Tuttum onu ince Benim işim ince bilin İnne deliğini Deliğine kadar sokarım Aman Ayıp değil mi lan? <laughs> Biliyor musun lan? Otuz bir kaz otuz bir Yanıyorum yanıyor musun? Geliyor <gülüyor> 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 Ama sen iğrençsin ya Koçun neyimiz ya? Sokalleşim mi şimdi. Oğlum mana yok mana <laughs> Gelmedi bir türlü ya. Öl lan artık. Oo oh, oh, baba oynadı be. <laughs> Arabam patladı orada. <laughs> ben <laughs> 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 gördüm ben bunu artık. Bu abi. Tamir <laughs> <laughs> edemedim. <gülüyor> Nasıl? O <laughs> <ya. gülüyor> <Ya, ben gülüyor> Ağzıma sıçtı bu herif hikaye, hikaye be başlat. Kalbim küt küt atıyor Ölmedi gitti bu kalbim Ya bir şey soracağım Senin yüzüne ne oldu ya? Ne olmuş? Şimdi canına seçtim sen. Kıla. Aa kestik lan Kerem. <laughs> ama oldu? Oğlum. Ay yavuk. İzliye video. Tekrar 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 ama ne oldu? Yeni izledim oğlum. <laughs> Ayın 15'ine geliyim ha. İyi şey var mı? <laughs> Ayın 15'ine geliyim. Neden ama oğlum sen? <gülüyor> <gülüyor> ya ıı. E, benim de paraya ihtiyacım var da. Tamam falan. Allah versin. Bulavuk kim abi ne kıydı? Oğlum biz erkek adamız kes bunları kes. Siktir lan. Siktir git it. Taşa geçiyor benim. Var mı şan? Dayı! Buraları kes ha! Valla sen bilin. Bilmiyorum abi. Bir sürü kız yazıyor yüzü vermiyor. Ben de piçim o zamanlar hızlıyım böyle. Siktir lan. Bu da şimdi istatistikler bilirsin. Ne oluyor lan? Bizi ayrı gruba çekti birkaç tane kız. Bir tane ben oradan mind'a kaptım tabii İrem diye. Yanlış anlamasın o İrem değil kendisini biliyorum. İlk İrem. Gözlük İrem. Aynen öyle ama hızlı hızlı be. Neyse. Efsaneydi o kız bu adam. Dayanında Trabzonlu şey var. Ben itin veriyorum onu? <laughs> Ne dairenin de Trabzonlu şeyi var. Trabzon. <laughs> Lan isim ver. Ver ver ver. İnşallah. O intihar edip gidiyor geliyordu zaten Antalya'da. Ee, Eren 7-8 abi intihar eder geri geliyor ee, öyle. <laughs> Ondan sonra...